Evet, bugün kendi videomuzu çekiyoruz.
Yemek çekiyor.
Arkadan bir zorlanma sesi geldi.
Fren kullanmamışlar.
Bakalım.
<laughs> O kadar dedim malzeme ucuzdu.
Joyride 200. Debriyajdan bir şeyler dökülmeye başladı.
Bu ne?
Debriyaj balatasını döküm hale getirmeye çalışan adam. Hazır mıyız?
Eritmiş eritmiş.
Abi tarihe geçtin ha.
Ya ömrümde ilk defa böyle bir şey görüyorum ha.
Sen de mi?
Ben de. Kurşun gibi olmuş bu ya.
<laughs>
Vallahi.
Yapmışlar.
Adamsın. Seni tebrik ediyorum.
Bu tebrik mi ediliyor?
Bu ne abi ya? Bu motorun sen ne yaptın ya?
Bu
Sen bildiğin eritmişsin bunu ya.
Sen ne yapmışsın ya? Sen tekrardan geri dönüşüm yapmışsın bu motorun.
İşte taktığınız o güzel balatalar böyle olur.
Abi böyle bir şey görmedim ben ya.
Vallahi ben de ilk defa görüyorum. Ben anladım, böyle bir diye ses geldi. Dedim tamam.
Nasıl bir ses geldi?
Abi şuna bak ya, yemin ediyorum kurşun gibi olmuş ya. Bunu eritip kurşun döktürek nazar var.
Abi böyle bir şey yok.
Kurşun yedi.